Ve Texas'ta Brezilya'nın girişi. Geliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, sınırsız et yemeye geldik. Burası Miami'ye yakın bir yer. Texas'ta Brezilya'ya geldik. Vallahi bakalım, çorbadır, salata vardır. Çok vakit kaybetmeyeyim dedim. Seren şimdi orada. Bakalım siz beğenecek misiniz? Her türlü et var. Kaan'a çorbayla başlayacağız biz. Sonrasında etleri de tek tek göstereceğiz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda nasıl buldunuz videoyu, beğendiniz mi mutlaka bekliyoruz. Şu anda videoyu durdurup like atarsanız da ayrıca sevinirim. Hadi başlayalım.
Şimdi ben salata aldım ama rengimiz, betimiz, benzimiz attı sınırsız et yiyeceğiz diye. Bayağı bir acıkarak geldik. Şimdi çorba aldık şuradan, şöyle göstereyim. Aslında bunu Kaan için almıştık ama
Çorba da çok güzel ya. Şöyle peynirli ekmek var. O kadar güzel ki bak açayım içine. Şöyle göstereyim.
çok sıcak zaten. Kaan o yüzden çıkarttı.
Evet, sıcak.
Ben de açık büfeden şöyle salatalar falan aldım. İlk etimiz ve ilk tavuğumuz geldi. Onları da şöyle kartlar var. Onu da göstereyim. Eğer masada yeşil tutarsanız geliyorlar. Servis etmeye devam ediyorlar. Kırmızı kısmını tutuyorsanız gelmiyorlar. Demek ki ben okeyim şu anda. Önümdekini yemeye devam ediyorum diye. Kaan Bey de tabii ki onca et arasında hamur işi ve çorba yiyor. Biz ilk partı bir yiyelim. Ondan sonra konuşmaya devam edelim. Çünkü çok anlatacağımız şeyler var. Allah kimseyi açlıkla sınamasın gerçekten. Ya acımızdan ölmüşüz burada sınırsız et yiyeceğiz diye. Kaan da bayağı aç. Çorba da yiyor. Kızarmış muz da yiyor. Şimdi şöyle açık büfe kısmını göstereceğim. Bir de burada az önce gösterdiğim kartlarla sürekli et getiriyorlar. Bir sonraki et getirmesini de göstereyim nasıl getiriyorlar, ne veriyorlar falan diye. Ya buradan gerçekten deli tok kalkacağız muhtemelen. Böyle göbek möbek şişecek. Bundan sonra kot alma işini keşke daha önceden yapsaydık. Ya bulunduğumuz yeri de Erman söyledi galiba. Sawgrass AVM'nin içinde, daha doğrusu dış kısmında. Şimdi Sawgrass'a gelmemizin sebebi de biz Arkansas'a taşınıyoruz. Arkansas'ta da kış var. Florida'da olduğumuz için bizim hiç kışlık eşyamız yok. Ve kışlık kıyafet, mont, bot vesaire almamız gerekiyor. İşte eşofmanlar falan, kalın şeyler. O yüzden buraya geldik. Gelmişken de et videosu çekelim dedik. Çünkü bu et videosunu özellikle bir takipçim çok istiyordu. Burak. Buradan sana selam. Söylemiştim et videosunu çekeceğim zaman sana selam yollayacağım diye. Şöyle eti böyle alıyoruz. Şimdi biri gitti, bakalım hangisi gelecek. Oo, sıradaki de güzel görünüyor Erman. O ne acaba?
Yeah.
Lamb. Thank you. Dudaklara bak, patates püreli seni.
İstiyor musun?
Okay. Thank you. Thank you very much. Neymiş?
Beef diyor.
Hı hı.
Ama ne dediğini anlamadım. <laughs>
<laughs> Salata barı da şöyle göstereyim size. Arkada Kaan'ın çığlıklarını muhakkak duyacaksınızdır. Her zaman her yerde ağlıyor sağ olsun. Ben şunu aldım, çok güzeldi. Üstüne de şundan ve şundan sos yaptım.
Bunları denemedim. Sezar sos falan herhalde. Şurada enginar kalbini aldım. Şurada yeşil zeytin var. Erman onu aldı ama onu biraz fazla soslamışlar. Biraz acıydı. Tabii açık büfe olunca biz her şeyi deniyoruz. Bir de şu kuskuslu salata da güzeldi. Özlemişim zaten kuskus salatasını. Şunu tavsiye ederim. Çok ilginç bir tat. Burada kızarmış muz satıyorlar zaten. Onu Kaan zaten çok beğendi. Bu da kızarmış ananas. Tarçınlı falan yapmışlar. Çok güzeldi. Burada çorba, buralarda da işte pilav vesaire falan var ama çok ihtiyaç olmuyor açıkçası. Mekanı da şöyle bir uzaktan göstereyim. Buradan geliyorlar, bize et dağıtıyorlar. Çok erken saatlerde geldiğimiz için şu an mekan boş. Akşam saatlerinde düşünemiyorum buradaki yoğunluğu. Bay bay yapıyor oğlum ya. Ya sen neye bay bay yapıyorsun? Et ye de şaşıralım. Vejetaryen oğlum benim. Sınırsız et yemeye geldik. Oğluşumuz et yemiyor. Patates püresiyle falan doyduk yani. Ve ikinci tabağımı yeniledim. Çünkü öteki tabak artık yani bana yeter diyor. Yani daha bana bir şey alma diyor. Bayağı bir kirlendi baktı. Ben de temiz tabak aldım. Doydum ama sınırsız olduğu için devam edeceğim. Mecburen daha fazla yemek zorundayım. Bilmiyorum nereye kadar yiyeceğim.
Evet. Seren'in en sevdiği et bu oldu. Ben de bayağı sevdim.
Evet, bu çok güzel oldu.
Churrasco diye getiriyorlar. Dana eti yani. Skirt steak. Tako'dan da çok tanıyoruz değil mi bu eti? Kuşbaşı kuşbaşı kesiyorlar, taco yapıyorlar.
Evet, hesap geldi. Şu an tabletten Erman imza atıyor. Kaç paraydı Erman?
93.
Yani sınırsız et aslında ucuz değilmiş. Ne anladım ben bu işten, değil mi?
Gerçekten o kadar mutlu değilim ben.
<laughs> Erman mutsuz. Gitti paralar diye bakıyor. <laughs> Şu an niyeyse ekstra bir eğlendim.
Sen niye eğleniyorsun? Ne anlatayım? <laughs> Hesabımı anlatayım. <laughs> Şimdi iki kişi sınırsız et yedik.
Anlat, hesabı anlat. Ne yazmışlar?
93 tuttu. %20'de bir bahşiş verdik işte. 105-110 arası bir şeydi. Tam rakamı koyarız buraya.
<laughs> Şey, yüzden sonrasını görmedim.
Evet, başım dönüyor.
<laughs>
<laughs> Yok yani yedik güzelce, biliyorduk yani 70-80-90 oralara gelir diye düşünüyorduk. Hani toplam vereceğimiz paranın 93 tutup hani 105-110 arasına denk geldi. Afiyet olsun, güzel yedik, eğlendik.
Bunu zaten Florida'dan gitmeden önce yapacağımız işler arasındaydı.
Evet, orada daha güzel etler yiyeceğiz Seren'cim.
Hadi inşallah bakalım. Yemeğimizi yedik. Bir de kahvemizi içersek alışverişin kalan kısmına tam adapte olacağız.
Evet, şiştik vallahi. Bir yatıp uyusak iyi.
Gerçekten şiştik. <laughs> Aynen ya.
<laughs>
Aslında ben uyusam şu an daha verimli olurdu yani.
Evet ama kışlık alışveriş yapmamız lazım.
Aynen. Montlarımızı aldık.
Evet.
Bot kaldı. Bot alacağız. Kaan'a da sadece eşofman falan aldık. Kaan'a da ayakkabı almamız lazım. Evet, Arkansas detaylarını konuşalım birazcık.
Ya arkadaşlar Arkansas'a taşınıyoruz. Walmart'tan iş teklifi aldım ben.
Erman zaten Walmart'ta çalışıyordu ama dolaylı yönden çalışıyordu.
Evet. Yani danışman olarak, kontraktör olarak çalışıyorduk.
Şimdi
Şimdi iş teklif ettiler. Yani sponsorluk anlamında burada yasallık, vize durumu, green card durumu çok önemli. Sağ olsunlar. <laughs> Allah razı olsun. Teklif ettiler ama Arkansas'a taşınman lazım dediler. Biz de Florida'yı çok seviyoruz.
ya Florida'dan sonra Arkansas bayağı sıkıntılı olacak. Çünkü şöyle düşünün. İstanbul'un Antalya'sından
Türkiye'nin Antalya'sı.
Türkiye'nin Ankara artık gitti. Kardeşim Antalya'da. Murat Türkiye'ye gelince diyorum. Murat Türkiye'de zaten falan diye. İstanbul'a gelince diyeceğim mi? Ya, Türkiye'nin Antalya'sını Florida düşünün. Arkansas'ı da ne düşünelim Erman?
Bunu videoda söylemek istemiyorum.
<laughs> Yozgat. Benim anne tarafı Yozgat zaten.
<laughs>
Yozgat gibi düşünün. Yani Antalya'dan kalkıp Yozgat'a taşınıyorsunuz gibi düşünün.
Ama biz şöyle Arkansas'a hiç gitmedik ve Arkansas'a gidenlerden hep kötü şeyler duyuyoruz. Ama gidenler hep başkenti var, Little Rock. Tek büyük şehri.
Yani Yozgat'ın il merkezi değil, Yozgat'ın köyüne gidiyoruz gibi düşünün.
Evet, ama gideceğimiz yer Walmart şehri gibi düşünebilirsiniz.
Yozgat'ın köyü.
Orada yaşayan insanların %90'ı ya Walmart çalışanı ya da Walmart'a iş yapmak için Arkansas'a, Bentonville şehrinin adı da Bentonville'e taşınmış insanlar. O yüzden biraz şaşıracaksın, burası çok güzel diyorlar oradakiler ama bu bir tuzak olabilir.
Aynen yani şimdi biz Miami'den gidiyoruz oraya yani maksimum ne kadar şaşırabiliriz ki diye bir durum var ama.
Evet. Hatta şöyle <laughs> yöneticimle bu hafta içi toplandık ve bana dedi ki şaşırtacaksın dedi, şaşıracaksın dedi. Burada çok güzel eventler de oluyor. Hatta dedi parti seviyorsan parti de oluyor dedi. Ben de dedim biz Miami'den geliyoruz dedim.
<laughs>
İki şey söyleyeceğim dedim. Birincisi biz Miami'den geliyoruz. İkincisi de dedim bize çocuk var. Parti gibi bir durumumuz yok dedim. Bizim parti evde dedim yani.
Yani parti olsa biz Miami'de oho yani.
O da öyle dedi yani çocuk ayrı bir konu, Miami ayrı bir konu, haklısın ama dedi şaşıracaksın dedi. Burada gerçekten güzel mekanlar, hem yeme içme yerleri hem partileme yerleri sınırlı da olsa dedi. Miami falan şey yapınca bayağı geri vites yaptı aslında. Ama bakalım, biz o beklentiyle gitmiyoruz.
Bu arada
Güzel bir evde oturmak, güzel
tabii daha ucuz oradaki evler. Ev videosu gelecek tabii oradan tutunca.
evet, güzel iş imkanları. Walmart'ın içindeyim ama tabii kendi benefitleri, kendi yanakları çok farklı. Sigortası. Umarım bizim için iyi olacak.
Ben de kendi işime bakıyorum. Sonuçta Miami'de içerik üreten başka Türkler var. Ama Arkansas'ta ve hele ki Bentonville'de içerik üreten kimse yok. Yani var ama Türk yok. Hep yabancı içerikler var Bentonville diye arattığınızda. İlk Türk içerik benden olacak Bentonville'de. Bu ne kadar insanlığa lazım tartışılır.
Evet. Bir de şöyle bir enteresan anı var, onu da anlatayım yöneticimle konuşurken.
<laughs>
Arkansas'a taşınmanız ne kadar sürer dedi. Dedim ki bizim dedim kışa dair hiçbir şeyimiz yok. Hani ciddi bir alışveriş yapmamız lazım. Mont mu alacaksınız dedi. Mont alacağız ama onun üstüne hoodie yani sweatshirt almamız lazım. Kazak almamız lazım.
Pijamalarımız bile şort yani hani.
Kot pantolon almamız lazım. Kot pantolonumuz bir tane mi iki tane mi ne kaldı ya?
Ki. Ya benim gene birkaç tane daha var da hani şey çok kliması açık olan yerlerde ben şey yapmıyorum, bere aldık.
Evet. Bere, eldiven belki, bilmiyorum nasıl bir şey.
Ya eldiven gerekebilir çünkü orada kar yağıyor. Şu an 9 derece falan. Ocak ayı da en soğuk olan aymış. Biz de muhtemelen Ocak ayında taşınacağız.
Evet. Dün de denize girdik yani. Hani bu kadar farklı bir iklime gidiyoruz.
Adaletsiz dünya <laughs> diyorum ben buna. Neyse, bu gelişmeleri sizinle paylaşalım dedik. Şimdi Sawgrass'ta alışverişimize devam edeceğiz. Bu alışverişe dair de birçok reel video paylaşmayı düşünüyorum Instagram'da.
Evet, yorumlarınızı da alırız. Bana da Instagram'dan da abi sen ne yapıyorsun, tam olarak ne yapıyorsun diye soranlar oluyor. Yazılımla ilgili merak edenler, bilgisayar mühendisliği ile ilgili ya da Walmart'ta ne yaptığımla ilgili merak edenler olursa,
İşle ilgili. Aç kendi kanalını aç da kurtul.
çok sayıda yazan olursa
Aç Erman Sezer diye kanal aç da kurtul. Benim kanalımı işgal ediyor.
<laughs> diyorum o zaman.
<laughs> Tamam hadi. Ben de gidiyorum. Videoyu burada kapatalım. Bayağı bir uzattık bu sınırsız et videosunu. Ama gelişmeleri paylaşmak istedik sizinle. O yüzden biraz ara da vermiş olduk. Çünkü çok gündemimiz yoğun. Zaten Kaan'la video zor oluyor. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın.
Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bay bay.
Görüşürüz. Önerilerinizi bekliyoruz.
Bay bay.